Selamun aleyküm kardeşim. Hoş geldin. Geçen günleri TikTok'ta gezerken bir sayfa keşfettim. Etmez olaydım. Bu sandalye bu bölümde bizden çok eziyet çekecek. Birinci videomuzu alalım. Hadi bakalım. Aa, bir de video başlamadan önce bir iki kişi yazdı. Ses kalitesinde problem varmış diye. Bilmiyorum ki ne yani. Ee, normalde kalite problem yani e, telefondan mesela kaydı ondan bilmiyorum sorun yaşamamız yani sonuçta. O yüzden anlamıyorum kişilerden yazıyor ve nereden geliyor problem. Neyse.
Nein, Steffen, nein.
Ich schneide das jetzt.
Steffen, nein.
Eins, zwei.
Nein. Nein, Steffen! Musst du mal alles kaputt machen?
Okay, warte, warte, ich habe Earphones für dich. Hier.
Danke.
Bitte.
Kız ne güzel TikTok videosu çekiyordu. Steffen kulaklıkları kesti. Ama nasıl kesti? Kesme. Steffen. Kesme. Hah, kesti. Tamam, anladık. Kız kardeşine eşek şakası yapıp yeni AirPods hediye ettin. Süpersin. Steffen. İki gün sonra TikTok'a bir video daha yüklüyor. İzleyelim.
Ira, ich schneide das jetzt. Ich schneide das jetzt.
Nein, Steffen, nein.
Ich schneide das ein.
Nein, Steffen, nein, Steffen, nein, Steffen! Musst du mal alles kaputt machen?
Warte, warte, warte. Ich habe was Neues für dich. Hier.
Oh mein Gott, danke.
Bitte.
İki gün sonra aynı şakayı bir daha yapıyor. Steffen kesme. Kesme. Steffen kesme. Kesti. Bir daha kesti. Dalga mı geçiyorsun sen bizden? İki gün önce verdiğin AirPod'lar ne oldu? Videodan sonra geri mi istedin kardeşinden? Steffen. Pes etmiyor. Bakıyor ki videolarını beğenen çok, devam ediyor. Arada sırada arkadaşlarını kandırıyor. Yeni iPhone on bir veriyor. Anasını kandırıyor. Yer... Evet arkadaşlar, Instagram'ı takip etmiyorsanız şuraya yazıyorum. Videodan sonra Instagram'a gidip takip edebilirsiniz. Steffen kardeşine yapan şakaları ile büyümeye başlıyor. Bakıyor ki arkadaşlarına ve anasına yaptığı şakalar çok beğenilmiyor. Steffen ne yapıyor? Evet, kız kardeşine bir şaka daha yapıyor.
Und? Dankeschön.
Steffen, nein!
<laughs> Die sind im Baum. Aber hier, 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 warte, ich habe die AirPods geholt.
Steffen kardeşine yapan şakaları ile büyümeye başlıyor ve düşünmeye başlıyor. O kadar AirPods'larım yok kardeşime hediye edebilecek. Başka bir şaka yapmam lazım. Süper bir fikir oluşuyor. Kız kardeşin telefonunu kırmaya başlıyor.
Nein, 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 Steffen!
Geh, guck, ob das...
Nein!
<laughs> Lass das ruhig, lass das ruhig. Lass das ruhig. Hier, hier. Hier ist dein neues Handy.
Steffen, nein!
Ich hab was Neues für dich.
Oh, okay, danke. Okay.
Ah, cool.
Steffen, nein!
Hol das, hol das, <laughs> bevor das zu spät ist.
Kaputt! Steffen!
Okay, warte hier, ich hab was Neues für dich. Hier.
Oh mein Gott. Steffen, nein!
Oh mein Gott.
Nicht schon wieder! Musst du immer machen, dass ich alles fallen lasse?
Dein Handy ist jetzt... Wieso? Oh mein Gott, okay, ich hab die, ich hab dir ein neues geholt.
Mich!
Hier.
Danke.
Bitte.
Like'a bir video atarsan, aboneligime kanal olursan çok sevinirim. Şimdi